Havacılık sorulmuş, bir Pegasus'umuz var öncelikle.
Bakalım. Pegasus saatlikte tam da desteğinde neredeyse kapatmış. iki yüz yirmi yedi nokta on e, destek. kırkları görmüşüz ki e, gün içerisinde zaten buralara çok yaklaştık. Şimdi saatlikte iki yüz otuz iki elli ve iki yüz otuz iki seksen beş önemli direnç. Onun üstüne iki yüz kırk sekiz seksen altı var. E, şöyle söyleyeyim, iki yüz kırk sekiz seksen altının üzerinde esas hikaye başlar. Ben buradan sonra açıkçası alıcı olmak isterdim. E, günlük tarafta şurada aşağıda daha önce görmüş olduğunuz bu iki yüz yirmili diplerden kalkıyoruz. E, şeyden de teyit geliyor, yani R S I'dan da teyit geliyor. Ama bir tekrar buraları deneyip şuradan bir de dört saatliğine bakalım. Belki birazcık daha ipucu alırız. Çok da bir şey değişmedi. Buradan tekrar bir çekilip destek alıp kalkarsa esas, e, iki yüz dediğim gibi kırk sekizlerin üzerinde hikaye başlar. Şeyde de, e, ayrıca günlükte, şeyde de, günlükte de elli günlük ortalamaya denk geliyor. Buraların üzerinde tutunmadığı sürece, e, yukarı yönlü kuvvetli bir hikaye çıkmaz. Bu arada konsolide olup, e, kendini, trendini çevirmek için, e, burada birazcık vakit harcayacaktır gibi görüyorum ben Pegasus.
Pekala. Bir de yer hizmetleri var. Çelebi sormuş bir arkadaşım Cenker Bey.
Bakalım, bakalım. Şimdi Çelebi'de de, e, bin beş yüz yetmiş iki, bin beş yüz doksan bir ve bin altı yüz dört şuralar direnç. Saatlik grafikte bin altı yüz elli altı şurası önemli. Burayı ben takip ederdim buranın üzerinde. Çünkü burada bir al hikayesi çıkar. Günlükte de şöyle biraz büyüteyim, belki daha iyi gözükürse de. E, günlükte de trend, e, baskılı. E, özellikle bin altı yüz yetmiş sekiz ve bin altı yüz altmış beş şuralar önemli. bin altı yüz elli var hemen. Burada çok fazla direnç var. E, buraların üzerine atmadığı sürece burada baskı devam eder. Buraların üzerinde tekrar bir yükseliş hikayesi görürüz gibi geliyor. Şu an birazcık baskılı açıkçası, görüntü öyle.